Şuraya konuşmam ya. Konuş konuş. Korkma oğlum. Ben Şubat'ta geliyorum. Niye konuşuyorsun? Şubat'ta geliyorum. Anne.
Buraya. Buraya geldim.
Şubat'ta ya. İşte gitmeye çalışmış. sekiz sene doldu mu? üç tane. üç yüz milyar tazminat.
Gel. Yavrularım. Nasıl geliyorlar yavrularım? Gel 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 gel. Gel gel gel. Annem. Oğlum benim oğlum oğlum. Gel sen de seven gel. Gel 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 gel. Hmm. Canlarım. Acıktın mı? Acıktın mı sen? Yavrum.
Öğlen makarna değil.
Dur geliyorum dur.
Akşam
Heyecan yapma.
Şöyle yok sanırım. Öyle yok.
İki tane ekmek versene. Küçük küçük.
Oğlum be.
Göbezleri versin. Şuradaki ekmeği bölüp de ver. Bak orada önünde sofrada. Açık bir şey ver. Ha, onu ver. Çığırdım şimdi ben bence olmaz. Baksana.
Yere döktün ya.
Baksana. Kan. Ha.
Ne yapıyorsun lan ha?
Ah. Beğendin mi? Maşallah bir lokma da yedi. Baba baba araya araya. Acıktın mı sen? Yavrum yavrum. Ben daha verin size. Tamam. Sabırsızlanma. Şuna şuna şuna. Maymış kız bunlar. Maymış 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 maymış. Maymış kız bunlar. Kuyruğa bak kuyruğa. Küçücüklerden maşallah ne kadar büyüdüler. Canlarım. Kasım ayından bizim köyümüz. Boncuk. Boncuk. <laughs> Bir şey yemeyeceğimi anlayınca nasıl gidiyorlar? Eniştemin patladı.
Ağzını sıçacağım.
<laughs> Ne yaptı?
Yala ya.
Oğlum siz nereye? Keyfi yapmaya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Ben de geliyorum.
Gel.
Ben de keyif yapacağım.
Bir yerde başımızı ağrıtma ya.
Ağrıtacağım ya. Ben olmanca olmaz. Ha şuna bak şuna şuna şuna. O minder sandalyeye sığmaz.
Bak bak bak. Bak soğan sokuyorlar şuna bak.
Nasıl ya?
Bak.
Ey dağlar!
Ee gerisi?
Zamanım çok az kaldı.
<laughs>
Ekmek hastanede.
Ağır geldi bana.
Minder bitecek bunları.
Evet.
Yavrularım. Ya yulalım bunlar benim yavrularım. Acıkmış yavrularım.
Ama geldim o zaman buraya.
Yok, neye var? Bakan da onu çıkacak.
Sen o sen sıcağa çıkma öyle.
Abi de ya.
Artık güneş gibi gibiydi be. Güneş yoktu. Ama şey çoktu. Nem çoktu. Nem.
Asladın
Nem mi? Nem, nem, he. Nem çoktu. Yani sıcak, toprağın alevi suratıma vuruyordu yani.
Altay. Altay Altay şeye de girdi.
Düşün kendini şöyle atma.
Şşt. Pişt. Pişt.
Ha olur. Mesela